Ki. Sabit Kanca senin, benim, hepimizin içinden geçmeye devam ediyor. Hazır mısınız Sabit Bey? İntikam çiçeği beyaz ninja. Çiçek açan Pokemon. Skirtle. Metallica'nın Kill Em All albümünün 9. parçası. Skin Napoli'li futbolcu Slovak Marek. Hamsik. Tarihi madeni para. Sikke. Bırakıp giden teknik direktör. Sikippe. Bırakıp gittiğinde atılan başlık. skip bıraktı. Fıkrasına gülünmeyen adam. Hasan. Hangi Hasan? Bana basan. Devam ediyoruz bütün hızımızla. Ekinler dize kadar. Göl bize kadar. Sana bir şey vereceğim. Kasıktan dize kadar. Elinle göster. Bravo. Kaba saba. Dal Bir tık altı. Yak kürek. Onun da bir tık altı. İnsan İnsanoğlu tuhaftır. Her lafı kaldırmaz. İpte de dersin kızar da. Kıkırsın aldırmaz. Bravo. 1942'de üretilen helikopter. Sikorski. Biraz mırıldanır mısın? Pata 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 pata. Tamam pata. yeter bravo. Bu ne biçim soru lan s**erim Bana ne küfür edin amcık ben mi yapıyorum soruları? Bıçak mi geçiyorsun? Ne lan? var lan meti yazanız var o yazıyor. Kes. Ve geldik 80'ler 90'lar isim sorularına. Deniz. Amyarson. Hans. Göteller. Vladimir. Kalinski. Hans. Fayans Bravo. İki tane Hans vardı dikkat ettiyseniz. Biliyorum. Geldik sonik teknolojik sorulara. Girince açılmayan. X hamster. Böyle girmek istedin. Proxy. Bravo. Aşırı küçük. Mamiya. Aşırı büyük. Bazuka. Her türlü muamele. Emmeli gömmeli. Hızlı sor. Combo yapacağım. Peki. Ebenin. Eşeğin. Maymunun. Sadrazamın. Sol ya. Bu ne oldu? Esteban. Esteban özel ilgi alanı. Devam. Geldik şive sorumuza. Sirunu. Sıktım. Bravo. Başrol oyuncusu, çıkarıp da elini <laughs> aldı. <laughs> Öyle sikildi. <laughs> Alayınızı sikileceğim. <laughs> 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 Bu adam çok yakında sinemalarda.